İspanya'ya baktığımız zaman dünyada üretim tarafında bir numara. Pazarda da uluslararası ticarette de bir numara. Ama İspanya bir strateji oluşturmuş kendine. Diyor ki ben bu işi büyük çaplı yapacağım. Maliyetlerimi aşağı çekeceğim. Daha rekabetçi bir piyasada bu ürünü satacağım. İtalya'ya bakıyoruz. O da diyor ki ben bu kadar büyük çaplı İspanya kadar e, hacimim yok. Daha butik, orta ya da küçük ölçekli yapacağım. Ama markalı yapacağım. Katma değerli yapacağım. Coğrafi işareti içine katacağım. Daha pahalıya belki mal edeceğim ama daha pahalıya da satabileceğim diyor. Ve bunu yapıyor. Şimdi Türkiye'ye bakıyoruz. İtalya gibi pahalıya üretiyor ama İspanya gibi ucuza satmaya çalışıyor. Burada bir strateji eksikliğimiz yok mu sizce?
Tabii, tabii ki strateji eksikliğimiz var. Şundan kaynaklanıyor. Bizim İspanya'da farkımız çok büyük. İspanya'da monokültür yapılıyor. Yani belli bölge, özellikle Katalonya bölgesinde yüzde yüz tarımın neredeyse yüzde yüzü zeytin. Orada mono variyete, şey monokültür yapıldığı için. E biz bunu yapamayız ki. Hangi ürün açısından hangisini değerlendirelim, ön plana çıkaralım? Türkiye'nin en fazla zeytin ağacı olan Aydın. Hadi bakalım zeytini ön plana çıkarın. Çıkaramazsınız. Burada kestanesinden tutun incirine kadar bir sürü ürün var. İtalya ne yapıyor? Polikültür yapıyor. Yani bir bölgeyi pazarlıyor. Toskana'nın elması, Toskana'nın zeytini, Toskana'nın zeytinyağı, Toskana'nın peyniri. Bunu pazarlıyor. E peki ben niye o tek bir ürüne doğru yöneliyorum? Veya bir üründe bir şeyler yapayım, çok üreteyim diye. Yani İspanya bize rol model değil. İspanya mass production yapar, çoklu production, üretim yapar ve devasa kooperatifler var. İspanya'da bir kooperatif Türkiye'den daha fazla zeytinyağı üretiyor. Tek bir kooperatif üç yüz bin ton zeytinyağı yapıyor. E biz bunu yapabilecek miyiz? E maliyeti karşılarsa İspanya ile yarışma şansın var mı? Yok. O zaman ne yapmış İtalya? Muhteşem. İspanya'nın yağını alıyor, şişeliyor, ambalajlıyor. Ondan üç euro alıyor, otuz euroya satıyor. E yapması gereken zaten bu.
Zaten zaten kastettiğim şey İspanya'nın yaptığı değil, İspanya'nın nasıl bir model olduğunu, İtalya'nın nasıl bir model olduğunu, Türkiye'nin de bu iki model arasında gidip geldiğini ve aslında modelsiz bir üretim yapmaya çalıştığını anlatmaya çalıştım.
Çok doğru.
Siz de bir örnek verdiniz. Yani İtalya sadece İspanya'dan o zeytinyağlarını almıyor, ton bazında dökme olarak Türkiye'den de alıyor. Bizim zeytinyağlarımız da gidiyor İtalya'ya. O şişelere giriyor, yarım litre, bir litre, iki litre neyse İtalyan markasıyla dünyaya pazarlanıyor. Ama biz bunu yapamıyoruz. Neden?
Peki, peki biz ne yapmamız lazım? Madem öyle, şimdi Yunanistan'ı saymıyorum. Dünyanın üçüncü büyük olan Yunanistan'ın, onu saymıyorum çünkü Yunanistan ürettiğinin büyük bir kısmını tüketiyor. Tunus zaten e, fasoncu gibi işlem yapıyor. Kalite odaklı değil. E, geriye kalıyor biz varız. Biz ne yapmamız lazım? Bizim yapmamız, izlememiz gereken nokta Eğer biz zeytin ağacının ana vatanında üzerindeysek, zeytin gen kaynaklarımızın üstün özelliklerini ortaya koyup bu üstün özelliklerini pazarlamamız gerekiyor. Çok basit bir sistem. Bunu projelendirdim ben. Bunu, bunu Tarım Bakanlığı'na ilettim, Ticaret Bakanlığı'na ilettim, değişik kaynaklara ilettim ama kimseden ses çıkmadı. Ben dedim ki eğer Türkiye kendi gen kaynaklarının minör bileşenlerini ortaya koyarsa, bunların değerlerini ortaya koyarsa Türkiye'nin zeytinyağının sadece ürettiği yüzde onundan elde edebilir. iki milyar euro. Sadece yüzde onundan. yüzde doksanına karışmıyorum. yüzde onundan yapabilir. E, Türkiye bundan geçen seneki üret, e, ihracat rakamları yetmiş bin ton zeytinyağı ihraç etmiş. sekiz yüz milyon dolar kazanmışız. E, ben yirmi bin tondan diyorum ki e, iki milyar euro döviz elde edebilirim. Sadece bir prosedür, kalite. Kalite odaklı yaptığımız zaman sonuçta bir yere ulaşabiliriz. Bu bütün ürünler için geçerlidir.